Burada da konuşabilir. Burada ben de burada konuşayım. Sonuçta aynı
Aynı açı olur.
Tak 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 tak. Bunu da ister misin? Aa, tamam, benim olsun o zaman. Tak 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 tak. Topun gitti, bunu alabilirsin. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Başardık. Başardık. Tak tak tak. Tak tak tak. Tak tak tak. Evet. Evet. Devam et, harikasın. Evet. Süpersin. Hoş geldin. Harikasın.
Duyu bütünleme terapisi çocukların çevrelerinden gelen uyaranları alması ve onlara uygun adaptif cevaplar çıkarmasıdır. Bu terapi yöntemi başta otizm olmak üzere nörogelişimsel problemlerde uygulanan bir terapi yöntemidir. Bu terapi yöntemi çocukların ulaşılabilirliğinin çok az olduğu bir terapi yöntemi. Çünkü çok fazla uzman yok bu konuda. Bizim birimimiz de öncesinde çok fazla talep almaktaydı bu konuda. Biz de o yüzden ekibimizi genişlettik. Bir psikolog arkadaşımız ve bir ergoterapist arkadaşımızla artık hizmet vermekteyiz. Biz burada bunu yaparak multidisipliner bakış açısını işimize katmayı hedefliyoruz. Burada ilk geldiği zaman çocuklarımız psikolog tarafından değerlendiriliyor. Onun bize yol çizmesiyle birlikte gelişim alanlarına bakarak tedavi programlarını planlıyoruz. Yaklaşık 12 seans süren bu programlarımızda ergoterapistimiz ve ben uygulayıcı olarak bulunmaktayım. Çocuklarımız bu sayede multidisipliner çok yönlü bir bakış açısıyla buradan eğitim almaktadır.
Burada 0-7 yaş arası başta otizm olmak üzere tüm engel grubu çocuklarımıza birebir değerlendirme yapıyoruz ve ardından birebir bir müdahale programı oluşturarak çocuklarımızı burada ücretsiz olarak duyu bütünleme terapisi hizmeti sunuyoruz. Burada duyu bütünleme terapisiyle birlikte duysal problem yaşayan çocuklarımızın zorluklarını tespit ederek ardından bir ergoterapist olarak onların günlük yaşamda yaşadığı zorlukları ele alarak maksimum bağımsızlık elde etmeleri ve sosyal hayata katılımlarını arttırmaya çalışıyoruz. Yaşadıkları zorluklarla bağımsızlıklarını kaybettikleri için onları sosyal hayata katıyoruz. Böylece bağımsız birer birey olmalarını sağlıyoruz.
Bağımsız birey demek aslında sosyal hayatta maksimum şekilde katılım gösterir. Maksimum katılım göstererek aslında kişinin toplumda yer edinmesini sağlıyoruz. Böylece bir bütün olmayı yer sağlıyoruz.
Burada 0-7 yaş arası çocuklarda çocuklarımızın dil becerilerine, motor becerilerine, sosyal becerilerine yönelik gelişimsel değerlendirme uygulamaktayım. Aynı zamanda ekip arkadaşlarımla birlikte multidisipliner bakış açısıyla çocuğa uygun olan gelişimsel önerilerde bulunmaktayız. Bunun yanında bu süreçte ailelerimizin psikolojik destek almaları oldukça önemli. Bu süreçte ben de çocuklarımız duyu bütünleme hizmetinden yararlanırken ailelerimize bireysel görüşmeler yapmaktayım.